Ben Fisun Yılmaz. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum.
Benim başıma asla gelmez demeyin. Çünkü yıllardır ağzıma sakız sürmeyen ben geçen akşam bir tane sakız çiğnemek istedim ve sonucunda koltuğuma ve pijamama yapışmış bir sakız sorunu çıktı ortaya. Hemen şimdi nasıl çıkarırım bunu diye araştırırken biraz uğraş sonucu çözüm buldum ve sizlerle de paylaşmak istedim. Ben sakızın birazını elimle çıkardıktan sonra kalan kısmın üzerine birkaç parça buz küpü koydum. Ama neredeyse buzlar eriyene kadar bekledim. Ondan sonra sert bir fırçayla sakızı çıkarmayı başardım. Buzu beş dakika bekletin diyor aslında ama ben denedim, epey bekletmek gerekiyor, bilginiz olsun. Valla pek kolay da değilmiş. İyi ki ufacık bir şeydi. Şimdi gelelim ikinci formüle. Buz işe yaramasaydı ben de bunu deneyecektim. Eğer buzla çıkaramazsanız belki siz denemek istersiniz. Sakız lekesinin üzerine bol miktarda tuz dökün ve yarım limonun suyunu sıkarak lekeyi ovarak temizleyin. Leke çıkınca sabunlu bir bezle temizleyebilirsiniz.
Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir ya bunları biliyor musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.